Sevapları yazan sağdaki meleğe der ki ona sağlıklıyken yaptığı, Allah Allah, mesela adam namaz kılabiliyorken kılıyordu, oruç tutabiliyorken tutuyordu, teravih kılabiliyordu, zikir çekiyordu. Normal, sağlıklı bir haldeyken bu adam amellerinden, bu kadın amellerinden kesinlikle taviz vermedi. Demedi işim var, demedi başım ağrıyor, demedi o var, demedi bu var. Ne yaptı? Amellerine devam etti. Bu adamlar için, bu kadınlar için geçerli bu. Diyor ki o sağlıklıyken yaptığı amellere verilen sevapların en güzelini yaz. Hastasın. Normal 5 vakit namaz kılan adamdan bahsediyorum. Normal sağlam bir Müslüman. 5 vakit namazını aksatmadı. Orucunu, zikrini, her şeyi yaptı. Zekatını verdi, haccına gitti. Hastalandı kardeşim, yapamıyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki o kuluma hiçbir günah yazmayın. Hatta o kulum sağlıklıyken yaptığı amellerin daha güzellerini yazın.